Evet, lütfen.
Ben hayatım boyunca para kazanmak için ne yaptıysam olmadı. Hatta çabaladıkça zarar ettim. Halen sürekli borçlanmaya devam ediyorum. Siz dinleyince bir şey hatırladım. Annemin dedesinden eşkıyalar para istemiş, vermeyince de öldürmüşler. Benim durumum bununla ilgili olabilir mi? Bu durumdan kurtulmak için ilk etapta kendi kendime ne yapabilirim? Bana ne önerirsiniz?
Evet, şimdi bu dediğim gibi ben aynen buna benzer örnekler çok gördüm, duydum. Çalışmasını da yaptık. Ee, yani bu zaten bu, bu olay doğrudan belirleyici yani. Birisi para için öldürülmüş. Dolayısıyla siz de e, zarar ederek, dolayısıyla bir şey sahibi olmayarak e, ne yapıyorsunuz? Kendinizi güvene alıyorsunuz, güvenceye alıyorsunuz. Para kazanmak ya da para sahibi olmak ölmek demek sizin için. Dolayısıyla bununla ilgili çalışmanızı tavsiye ederim. Ee, siz e, aile enerjileri eğitimini aldınız mı bilmiyorum, seminerini. Bu seminerlerin parçası o. Hani ço- çoğu insan aile enerjilerini önce alıp sonra bu çalışmaya geldiği için soruyorum. Eğer daha önce aldıysanız aile enerjilerini, oradan buraya geldiyseniz o aile enerjileri eğitiminde, birinci seviye eğitiminde birebir bunun çalışması da var. Yani dedelerle ilgili çalışmalar var. Orada o yöntemi biliyorsanız onu uygulayabilirsiniz. Doğrudan çalışabilirsiniz. Annenizle, o dedenizle ve o eşkıyalarla, hatta parayla doğrudan çalışabilirsiniz. Onun yöntemini öğreteceğim zaten eğer henüz almadıysanız. Dolayısıyla kendi başınıza aile dizimi çalışması yapmadan bu konuyla ilgili çalışmaya başlayabilirsiniz. Zaten şu an bunun farkına vararak sizin için bir şeyler değişmeye başladı. Ondan emin olabilirsiniz. Yani burada ne dedik biz? Olaylar vasıtasıyla parayı, parayla ilişkimiz bilinçaltında, sistemde yer ediyor. Siz de şimdi bir erkeksiniz herhalde. Mürşit ismini gördüğüm kişi herhalde sizsiniz.
Evet.
Ha. Erkekseniz zaten o dedeyle özdeşleşme olasılığınız çok daha yüksek. Doğrudan zaten e, para e, yüzünden başınıza kötü bir şey geleceğine çok derinden bir inanç var. Orada para sizin sistemde ölümü, öldürülmeyi temsil ediyor. Ya da eşkıyalığı temsil ediyor. Yani e, para kazanmak için eşkıyalık yapmak, adam kesmek falan, işte yol kesmek, şu bu gerekir. Dolayısıyla bunun bugünkü versiyonu para kazanmak için birilerine zarar vermek zorundayım diye bir inanç olabilir. Zarar gören taraf sizin taraftan olduğu için de para kazanırsam ya zarar vereceğim ya da zarar göreceğim. Dolayısıyla parayı kaybetmek, sürekli borçla yaşamak daha güvenlidir sizin için. Böyle bir kalıp olmasını bekliyoruz zaten. Ee, yapabileceğiniz şey şu, şu an kendi başınıza düşünecek olursak, yani şu an ne yapabilirim derseniz, çalışma bitince e, Gözlerinizi kapatın e, ve dedenizi hayal edin ve dedenizin kaderinin de yanında durduğunu düşünün. Tamam mı? Dedeniz de yanında dursun kaderi. Bir insan gibi onu da görebilirsiniz. Bir başka insan gibi canlandırabilirsiniz. Ve dedenizin kaderine saygı duyarak sen benim dedemin kaderisin ve seni onurlandırıyorum diyebilirsiniz. Dedenize de dönüp dedeciğim bu kaderin, senin kaderin sana ait, benim kaderim daha farklı olabilir ve eğer ben para kazanırsam, eğer ben e, senin kadar ya da senden daha fazla para kazanırsam e, lütfen beni onayla, beni e, kutsa e, diyebilirsiniz. Yani içsel olarak yapabileceğiniz bazı şeyler. Ya, ve o eşkıyalara da bakıp e, yaptığınızın bedelini sizinle bırakıyorum. E, ve işte paraya dönüp, parayı canlandırıp içinizde e, ben seninle dedemden daha farklı bir ilişki kurabilirim. Benim için e, hayatı temsil etmeni istiyorum diyebilirsiniz. Yani bilemiyorum şimdi şu an çalışmayı yapmadan bir şey yapmak istiyorum. Zaten terapi yapma istemiyorum ben bu eğitimlerde. Bu seminer kısmı yanınızda olmadığım için çok girmek istemiyorum bu konulara. Fakat yani bilinç olarak şu noktaya gelmenizde fayda var. Yani şu, zaten şu geldiğiniz aşama bile aslında önemli bir bağlantıyı keşfettiniz. Önemli olan buydu zaten. Hangi olayın sizin parayla ilişkinizde belirleyici olduğunu anlamış oldunuz ve kimin kaderinden korkuyorsunuz? Yani dedenizin kaderinden korkuyorsunuz. O kader sanki sizin de kaderiniz olacak gibi hissediyorsunuz. Ee, ve buna bilinçsizce bunu direnmek için parayı elinize tutamıyorsunuz ya da parayla doğru şeyi yapamıyorsunuz. Öyle bir bağlantı var orada. Bunu, bu, bu, bunu bilmeniz bile çok başlı başına yeterli.